Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani Minecraft. Odun kırmıştı en son. Sonra Creeper patladı. Sonra da ben de şey yaptım. Bu şeyleri topladım. Şu toprakları. Şimdi odun yapalım. Hadi bakalım. Odun ilk önce şunu yapalım. Biraz çıkalım. Bir sürü alalım. Bir tane test yapalım. Şuradan da alalım. Şuradan da iki tane yapalım. Şuradan da alalım. Heh. Şimdi çıkalım. Testimizi şuraya koyalım. Basalım. Merdiven mi yapabiliyorum? Kılıç falan. Toprağım var işte. Ha yok. Yapamıyorum gerçekten. Arkadaşlar yapamıyorum. Bir şey biraz daha şey lazım bana. Biraz daha şey yapmam lazım. Arkadaşlar yalnız gece oldu. Yandık. Örümcek yüzüyor. Arkadaşlar Enderman çıkarsa havuzda yüzün. Çünkü Enderman havuzu sevmiyor. İnşallah biliyorsunuzdur. Anlatmaya gerek yok. Şuraya kaç saattir çıkamıyorum he. Aha Creeper. Kaç. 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 Uzaya attı lan. İyi ki toprak kazmış ha. Arkadaşlar iyi ki toprak kazmış. Gidelim bakalım. Yok arkadaşlar oraya gitme. Aha zombi. Karnım da acıkınca yardım onun etine. Aha büyücü. Git la. Hadi yürü git.